Herkese günaydın arkadaşlar.
Problem değil.
Ee, abiye dedim ki bunu iki sene sonra yapan kişinin yüzünü de çekmek çok isterdim sizinle tanıştırmak için. Ee, sonunda buraya kaloriferimiz takılıyor. Çok mutluyum. Böyle size e, video açmak istedim yapılırken. Ee, yani iyi de çürümemiş kalorifer iki sene içerisinde.
Yok, bir şey olmaz.
Aynen. Ee, şimdiden elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ee, buraları hep böyle kapattık. Burada banyo işlemi, tuvaletteki. Ee, ana orayı boş boş kapatmışlar. Bakın hani böyle dökülüyordu ya fayanstan. Orayı boş boş tahtalarla kapatmışlar. Borular var diye. Hmm. İlginç. Burası da küçük tuvalette yapılıyor. Şaka gibi değil mi? Rüya gibi geliyor şu an bana yapıl-, yapılıyor olması. O kadar isteyip de bir anda olması. Burayı da durdurduk. Mecbur. Ben burayı dün akşamdan boyamıştım. Ee, <clears throat> bir kat. Ama Serhat dedi buraya karışamayız şu an. Çünkü dedi iş olup bitiyor. O yüzden bura yine durdu ama en azından bu bile benim için olabilecek bir şey. <clears throat> Böyle mutfakta bir şey, bahçede biraz dağıldı. Ee, eşyalar var burada yapılıyor. Neyse, Serhat da bugün izin aldı. Ben de bir kahvemi yaptım. Çocukları sabah okula bıraktım. Telaşlı telaşlı hemen Serhat'ı aradım dokuzda dedim. Abiler geldi mi? <laughs> Dedi burada burada dedim, herhalde kaçarlar. Geldiler. O yüzden iyi ki oldu. Kahvemi içeyim. Ondan sonra da um, Müge Anlı'yı izleyerek yukarıda ütü falan yapacağım. Şu an açtım zaten. Ay aşkım. Aynen, ben biraz ütü yaparım yukarıya. Um, ütü yapacağım. Ondan sonra yukarıyı, yani kıyafetleri ütü yapacağım. Ondan sonra arada bir sizin için de burayı gelişmeleri çekerim. Öyle. Uzun bir süre olmayacak. Birkaç gün içinde bitecek. Arkadaşlar ben yukarı çıktım. Şimdi ütü yapacağım çünkü aşağıda hiçbir işim yok. Ustaların ayağına da dolanmayayım. Ee, ütü bölümümü toparladım. Hemen ütümü yapayım. Bunları da yerleştireyim. Bari bunlar ortalıktan kalksın. Montlar falan var. Montları ne yapacağımı henüz bilmiyorum. Nereye kaldıracağımı da bilmiyorum. Olmadı siyah bir torbaya koyup çatıya koyabilirim. Çünkü artık her bir çocuğun ikişer üçer tane montu var. Yağmurluktu, monttu, bilmem neydi. Onları artık giymezler çünkü çocuklar giymiyor. Bugün bile okula giderken bir şey giymediler. O yüzden onları dedim tertemiz bir yıkayayım ama yıkayamam da çünkü sular kapalı. O yüzden onu ne yapacağımı bilmiyorum. Bugünlük onlar kalacak herhalde işler bitene kadar. Neyse ben şuraları bir toparlayayım. Ütülerimi yapayım. Ondan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar ustalara biraz bir şeyler hazırlıyorum. Dünkü tavuklu makarna vardı. Bir de börek almıştım biliyorsunuz. Oo. Onu çıkarttım hemen, sonra ne yaptım? Masaya öyle ufak bir şeyler indirdim. Domates, salatalık, zeytin. Ee, afiyetle yesinler. Şöyle. Kocam beyler böreği beğenmedi kızlar. Halbuki ben çok beğenmiştim donalarda yediğimde.
Hı.
Hı? Tatsız tuzsuz diyor. Bence içindeki yani peynir çok fazla. Normalde peynir az koyuyorlar ya.
Hmm, kalitesiz be.
Ya kaliteli kalitesiz. Sonuçta peynir içinde var. Diğerlerinin içinde peynir bile olmuyor çoğu zaman.
Bir peynir var, bir de peynir var be.
Bir süt diyarı var.
Bir süt diyarı yetmez. What is this? Zeytin.
Zeytin.
What kind of zeytin is this?
Yunan zeytini.
Güzelmiş.
Kocam beyler dedi ki senin bir bant yüzünden ne hallere geldik dedi. Nereden nereye? Bant yapıştırmama kıyamamış sevgili kocam. Dedim madem öyle bahçeye ben de o zaman dedim sahte çim alayım, bahçeye de bir demlik yapak.
Yeah.
Bundan sonra kızlar bahçeye girişiyoruz. Bu arada insanlar ne kadar meraklıymış evimi yaptırmaya. Tabii benim gibi seviniyorlar. Hani bunu yaptık ya koridoru.
Hmm.
Tabii haberleri yoktu sanırım tuvaletle şeyi kaloriferi takacağımızdan, benim de haberim yoktu zaten. Bu sefer hepsi bir şeyler yazmış. Televizyonun arkasına panel de yaptır Serhat. <laughs> Dükkandaki gibi.
Oha.
Ondan sonra şey mutfak fayanslarını değiştirin. Aspiratörden girdiler fayanslara kadar.
Ne bu mutfak fayanslara
Bence uyum sağlıyor. Ben seviyorum ama bazılarını sevmiyor. Yani eve uyum sağlıyor siyah olması.
beyaz olsa daha güzel.
Beyaz olsa olabilir, bilmiyorum. Karmaşık görünebilir.
İçeri biraz açılır.
O da doğru ama şu çocukların legoları zaten, şu kahve bölümünü de buraya taşıyacağım arkaya, çöpün oraya. Onu kendim yapacağım çünkü keyifli bir şey. Kahve bölümü yapacağım kendime.
Daha yapacağım.
Daha çok şey yapacağım. Artık yapacağım hep.
Hı?
Yapacağım artık yani. Zeytini beğendin mi?
Hmm. Güzelmiş.
Hmm. Öyle annemle konuştuk. Okul sonrası inşaatçılar var, değişçiler. Dedik çocuklarla gelmeyiz eve. Ben şeye giderim.
Türk zeytinler güzel.
Hmm.
Dedim ben çocuklarla annemlere geçerim. Ondan sonra da şey yaparım. Annemle akşam geliriz. Bak. Bakın kalorifer takıldı.
Ben bu kaloriferi daha büyük biliyorum.
Evet, ben de daha büyük tahmin ediyordum. Ama güzel oldu. Ama bir kaloriferimiz oldu sonunda. Ondan sonra şey, şunlar beyaz ama alacağım aynısı ya. Ondan sonra bir de şu koridorun şurasına takılacak. Şuraya. Güzel olacak yani. Evet. Aa, babam M R I'ye gitti.
He, bugün
Ha. Babam M R I çekilmeye gitti.
Oh wait, is it inside?
Ee, ne çabuk geldi değil mi şey M R I şey tarihi?
Yok herhalde.
He anne?
Ha?
M R I günü ne çabuk geldi geçti yani. Günü geldi.
If you do three
Aşkım burada. Anne maşallah hepsini mi vereceğim? Hı? Oturmadan önce ya da bir şey yapmadan önce bana e, bu dolabın ekstra kablosunu versene.
Yes, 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 yes.
E, adam dedi ben yaparım dedi.
Tamam.
Biz de dolabımızda su yeri var ya, filtreli buz böyle hem crushed ezilen buz hem de tüm küp veriyor. Onun kablosunu annem yedek sipariş vermişti. Onu alacağım. Yani bizimkini de taksınlar. Su tesisatçısını bulmuşken her şeyi yaptırmak istiyorum. Su tesisatla ilgili olan e, şeyleri.
Do you want to go and eat it?
Yes, onu bana ayarla.
Open your head!
Anne ne yapıyorsun arabanın içinde?
<laughs> Yemlik dürümü. Valla Fatma getirmiş sağ olsun dedi, gel dedi biraz. Sen de bir faydalan dedi, bir dürümünü yap.
The bruh.
Hiç buna dayanır mıyım? Bak bak.
Sorry. I'm gonna make Oh, oh God!
Yemlik ve badem. Kadın daha dün gelmiş.
Oh God!
Bayılıyorum buna, bayılıyorum vallahi.
Oh God! Uh, oh God!
Seçmeden yapıyorum gene.
Oh God! I missed it.
Bir de tuz atacağım. Üf. Eski biz bunlarla büyüdük ya.
It's you. It's you. Don't. You. I'm telling you.
Yani o ot şimdi çok bulunmaz şey değil mi?
Bulunmaz tabii, nerede bulacağım? Tarlalara gidiyorduk, ne güzel yapıyorduk böyle nohut tarlalarına.
I don't know where those go.
Boş arazilere.
Oh my God.
Ne güzel topluyorduk, getiriyorduk, yıkıyorduk çeşmenin önünde bu suyla. Bu sefer seçiyorsun böyle kurularını ayırıyorsun.
Anne kemerini takman lazım.
E şurada ineceğim diye takmıyorum.
Ha. Afiyet olsun. Koy koy bitiremedin anne.
Kız yok asla.
I I rip paper with guys.
<laughs> Bu dolu dolu güzel olur.
Do you know what?
E sen niye elin...
İşte yiyeyim biraz da babana bırakayım.
Alex ripped.
Onun için alıyorum.
He ripped it.
Diğerini babana bırak.
Why? I don't know why.
Ha, bir de şu yeşiller güzel bunlar değil mi?
Hey, this I
He, badem.
Neyse bir tane yiyeyim, göz hakkım.
I Wait, where's the whole entire truck? Oh.
Eski bu organik tarlalarda olan bir ot.
Hmm.
Pinky promise.
Yemlik.
Pinky promise. This is my pinky promise.
No.
Hmm.
You have a big, big fat finger.
Ekşi ekşi.
That's a big fat finger.
Yeah.
Onu hafif tuzluyorsun, ne güzel oluyor.
Then what about this one?
Oh my god.
My middle finger is this coloured.
Ama tuzumuz yok.
Oh.
Aynı yaparken bile ağzın sulanmış gibi hareket ediyorsun.
Hey!
Aynen öyle.
Look at my long nails.
Hem de nasıl.
<laughs> No. Hey. Wait. Hey! I have a
Ana kadın sabırsızlanıyor.
Oh god.
<laughs> O nasıl bir yeme biçimi öyle?
Ha. Sen çekiyorsun.
He.
Oh.
Um,
Maşallah anne, çok kibarsın.
Ezgi, bu kavurmadan daha güzel.
Zarife yenge hediye olarak getirmiş bunları.
Hey, Dad, you wanna play against me?
Dedim ortalığı toparlayayım öyle açayım. Işık çok kötü. Açalım. Korkmaz'ın çaydanlığı.
Me and Aaron did it once. We scored seven nil.
Benimki küçük. Bu bayağı büyük. Benim kullandığım küçük olan.
Oh!
Teşekkür ediyorum buradan da kendisine. Şöyle. Ee, ondan sonra şu kutuları attım ben. Borcam çok güzel. Böyle büyükçe bir borcam. Teşekkür ediyorum kendisine. Okey, şu kutuları da boşaltayım. Hep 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 geri dönüşüm için kutu çıkıyor. Geri dönüşüm çöpü de iki haftada bir geliyor. Ve rezil olmuşuz yani bu geri dönüşüm. Arkadaşlar biz yengemlere geldik. Devran'ı uyuttum geldim. Bayağıdır burada <laughs>
Ben kovayım gene geldim.
Yine geldim.
Sen kapıda kovsan bacada giriyor kız.
<laughs> Şimdi ben de sizi rezil ederim ha.
Nasıl rezil edeceğim?
Arkadaşlar kip ne demek? Lütfen videoyu durdurun ve yazın. Kip ne demek?
Kalıbı küçük güzel demek. <laughs>
Kalıbı, kalıbı hem küçük hem de güzel demek. Yani hepsinin birleşimi kip.
Ya biz hep güzel kip duruyor.
Hayır hayır, en güzeli şuydu. Kibar demek.
No.
Kip. Kibarın, kibarın kısaltılışı kip.
E bizim genel genel anlamda biz diyoruz ki bak güzel kip duruyor. Onun dışında biz bir şey bilmiyoruz yani.
Hayır, işin en komiği ne biliyor musunuz?
He, sen araştırdın, öğrendin. Şimdi bize
Kalıp demek örnek demek.
onu ondan önce nasıl
T D
Or it says
biliyordun?
K'da.
tarz, moda.
Yok yok. Ezgi, ondan önce sen nasıl biliyordun?
Ben bilmiyordum işte. Ben ilk defa duydum.
Bilmiyordun. Sen git internette araştırdın.
E çünkü ben sen, sizden duydum. Ben dedim kip ne demek? Bilmediğim bir kelime. Ben sonra baktım telefonuma, kip model örnek demek.
Ama ama biz
Siz ikiniz diyorsunuz kip kip.
hayır ikimiz Ama birbirimizin dilinden biz anladık.
Hayır, işin komiği.
Biz anlıyor.
Ezgi diyor ben de kullandım o kelimeyi.
Kullandım.
Ama işte o yüzden dedim.
Ya anlamını bilmeden sen nasıl kullandın?
Siz ikiniz... İşte ben de dedim hayır dedim, çevirisini bilmiyorum. I said I don't know how to translate in English. That's different.
Tamam da sen neye kullandın mesela? <laughs>
İşte ben de dedim aynı şekilde kullandım. Siz nasıl kullandıysanız ben de kullandım.
Yani sen ne dedin?
Ama asıl anlamı değil.
Sen ne dedin ama?
I said well structured.
Hayır ama sen ne için söyledin? Kime söyledin?
I said if that was glass daha kip dururdu. Hello? But it still makes sense.
Demek ki
Ama Ezgi,
Yeah, that still does make sense.
bak demek ki daha güzel işte kip duruyor.
Ezgi sen göreceksin bak.
Bir dakika ama Ezgi'nin söylediği cümle kelimeye uygun cümle kurulmuş.
It does work. Uygun.
Diyor ki eğer bu diyor cam olsaydı
Allah Allah.
Dad, hello.
daha kip olurdu, modeli daha iyi olurdu demeye getiriyor.
İşte biz yani
Ama yavrum siz model demiyorsunuz.
Biz de buna model olarak söyledik.
Siz diyorsunuz küçük, küçük bir şey, küçük güzel bir şey.
Baba Gel burada hala var.
Kibar, kibar duruyor dedik.
kibar kip duruyor diyoruz.
İşte ben neyse arkadaşlar siz de biliyor musunuz bilmiyorum.
Yeah.
Ya da kullandığınız bir kelime mi?
Siz bilin ya, bilin işte.
Neyse senin seyircilerin bak yorum atar derler ki kip de, demek yani güzel durmak.
Bak sizi güldürdük biraz.
Is they're here, Dad?
Onlar da aynısını.
Ya yenge T D K, T D K'ya baktım.
E tamam.
Türk Dil Kurulumu.
Biz o kadarını, biz o kadarını ki yani o kadarını biz araştırmıyoruz.
Well, yeah, they came two hours ago.
Biz sizin gibi araştırmadık.
Ama anne Google var ya.
Hı. <laughs> Gögül arkadaş yoktu önce.
Niye sen? No no. Ezgi bazı kelimeleri biz Google'a çevirdiğimizde İngilizce, Türkçe çevirdiğimizde ne diyorsunuz?
No, just sit down.
Google'a inanmayın. Google farklı transfer yapıyor değil mi?
Hı.
Translation.
Ama yenge kip de demek ki siz zaman içerisinde anlamını yitirmişsiniz.
Anne, but I tried putting into neyse tamam bye, öptüm bye.
Ne alaka kızım işte. Yani demek istiyoruz ki kalıbı güzel, şekli güzel.
No.
Hatta ben bir ara işte dedim Kürtçe kelime mi araya sıkıştırıyorlar? O yüzden baktım internete.
Ya diyorum ki bunlar bize gülüyor, annene söylüyorum yok diyor.
Allah Allah.
Kip kip kip.
Ya diyorum ki Ezgi ben kuşumu tanıyorum diyorum, bize gülüyor. Yok diyorum, biz ne yaptık ki bize gülüyor. <laughs>
E valla ben dedim ne yaptık? Biz sobaya bakıyoruz.
Ama Ezgi sen anlamını bilmeden doğru cümlede kullanmışsın. Seni tebrik ediyorum.
Ama de, what I'm trying to say is onların ne demek istediğini bildiğim için öyle şekilde kullandım. But when you asked me to translate, I put the English.
Ha, sen ne anlama geldiğini bilmiyorsun.
Yeah. No, anlamını biliyorum but İngilizcesini bilmiyorum.
Tam Türkçe. Bak oraya keep mode.
It just says mode. Yeah, mode. I put into a sentence, it means it looks great. So,
Ha. Yani model.
yeah, wait.
Mode.
E işte biz doğru söylüyoruz. Hala bize gülüyor.
Ay siz kip duruyor diyorsunuz. Siz model, bak model duruyor veya
Look.
Şimdi sen bir şeyi güzel nasıl diyeceksin?
sen, sen küçük anlamında diyorsun.
Yok yok, bizim şu an bizim bahsettiğimizi.
Küçük anlamda değil yani güzel duruşu güzel.
Sen na- nasıl diyeceksin? Hani duruşu güzel diye. Nasıl diyeceksin? Güzel kip durmuyor mu demeyeceksin?
They always say, I don't know how ilk defa duyuyorsun ama.
Ben ilk defa annemde hiç duymadığım kelime.
Allah Allah.
Ben fazla kullanmıyorum da. <laughs> Ama ben,
Valla.
Ne oldu anne? Ne oldu anne?
Dur dur. Şimdi bunu ben
Ama
Ne oldu anne? Anneme şimdi jeton düştü.
ne demek istedim ben anlamadım.
Sen de bilmiyordun değil mi?
They just made the worst joke out of it.
Bak sen de hiç bilmiyordun değil mi?
Ama ne demek istedim?
Ama deme, demedim yenge, yenge bu ne?
No, your mum said it. Annem, annem dedi.
Annem dedi zaten.
It was, it was Hala that said it. Sonra annem dedi gel.
Annem ben söyledim.
Hayır, sen ilk söyledin, annem söylemedi.
Ben söyledim de ne demek istedim de biliyorum. He dedim.
<laughs> Kip duruyor. <laughs> Ama anne, ama kelimeyi bilmiyor.
Ya
Çıldıracağım.
It was Hala that said it.
biz biz öyle biliyoruz ya. Yani güzel duruyor, kibar duruyor, yani zarif.
Güzel, kibar, küçük. Hepsinin toplamı kip demek değil mi? Ay güldürdünüz beni ya.
Sen nasıl anladın Allah?
Vallahi yemin ederim ha.
İnşallah hep böyle güler ya.
İyi güldürdün bizi vallahi. <laughs> Çoktandır gülmem.
Senin gülmen bize geçirtirdin.
Ama yenge komik değil mi sizce de?
Ya sen gülünce
Kip.
Çoktandır gülmemiş.
sen annene diyorum ki, annene diyorum ki bunlar biz ne yanlış kelime kullandık ki bunlar bize
Yenge çok kip duruyorsun.
He, ben bilmiyorum dedim ne ne oldu?
gülüyor. Yok diyor.
Hayır şimdi siz iki demek kip kip diyorsunuz ya, Allah'ım dedim. Ben bir internete bakayım kip ne demek. Ben mi bilmiyorum, geri zekalı mıyım dedim. Baktım ki hayır ben miyim?
Yani biz geri zekalı mıyız?
Çünkü ben kelimeyi bilmiyorum ya, siz kullanıyorsunuz ben bilmiyorum. Sonra ben baktım işte, sonra bak, farklı bir anlammış.
Ay, ne bileyim işte.
Hmm, Ezgi boğuldun.
Neyse konu hepsi şu şeylerden başladı.
Neyse bizi güldürdünüz, Allah da sizi güldürsün.
Konu şuradan başladı arkadaşlar. Ee, soba. İngilizlerin sobası da işte anca bu kadar olur. Bir metreden daha az, küçük.
otuz santim.
Yarım metre kız komple.
Aynen, sadece fırın bölümü otuz santim. Şu tarafı da zaten fırın bölümü.
otuz santim değil, otuz milim.
Fırın bölümü öyle. Başka da yirmi santim.
Hey, diğeri de daha küçük, baksana yenge. Bir tane
Yani toplasan yarım metre komple uzunluğu.
aynen. Baktık öyle bahçeye, yengem dedi soba istiyorum dedi. Öyle oradan geldi, böyle birkaç izledik video ama. Neyse iyi ki izlemişiz. Yoksa annem gaza gelmişti, alacaktı hemen.
He vallahi yok, küçükmüş.
Yok, yoksa o kadar gülmezdik Ezgi.
Bunlar kamp şeyleri.
He.
Bunlar kamp sobaları.
Yani o soba öyle küçük olmasaydı o kadar
Bize gitmez de bizimki bir tarafta çorba kaynayacak, bir tarafta kömbe
Ama yenge hakikaten kip duruyor.
bize kip durmuyor mu?
olacak.
Güzel kip duruyor.
Bir tarafta çayımız kaynayacak.
E ne diyeceğim? Hatice ne diyeceğim?
Kibar, narin, e, küçük,
Narin diyor, he diyor.
Biz o kadar zarif değiliz canım.
e, ne bileyim elegant değil. Ne bileyim şöyle kelime, kelimeler kullanabiliriz.
Elegant duruyor.
Elegant
Yeah, but keep still
Küçük.
kelimesini hiç kullanmamışız.
works if she's saying it makes more tarz böyle.
Ha? Ne?
If she says keep in the right way, it still makes sense.
Ana gördün mü?
Hmm. Ya.
Ya ben sana ne dedim?
Yengem benle Ezgi burada fırıl fırıl dedikodu yaparken gülerken <laughs> ben yerlere yattım.
Ya ben Sen dedim Hatice bunlar bize gülüyor. Yok dedi biz ne yanlış yaptık.
Bir yandan anlamına bakmışlar.
E, ben burada anlamına baktım çaktırmadan. Çünkü
It was funny, sen böyle güldün, böyle baktın.
Dedim ki dedim ki ne Ezgi?
he he çünkü ben anlamını merak ettim.
Ezgi annene dedim ki ben kuşumu tanırım dedim. Sen Ezgi dedim. Yok dedi. Ben dedim biliyorum ki onlar ikisi bize gülüyor. Yok dedi.
Evet.
Dedim ben kuşumu tanırım dedim.
Aynen.
Oy.
Vallahi güzeldi. Neyse işte oturduk öyle. Tam kalkmaya yakın dedim. Video çekeyim dedim. Geldik yenge, beni kapıdan kovsam bacadan girerdim.
He.
Aynen o şekil oluyor.
Ee, sizde baca yok ama almayı düşünüyorsun işte böyle dışarı.
Senin
He.
Soba, sobadan girerim.
sobadan sobadan Ezgi dışarıda kalsın.
<laughs> Borulardan girerim içeri. Ee, öyle yengem diyor bir tane yorum gelmiş diyor. Bir izleyici söylemiş.
He.
Yengem okumamış. Demiş yengem bugün seni istemedi. Yengem zaten çoğu zaman beni istemiyor arkadaşlar.
İstemiyordu, ben geliyorum.
<laughs>
Gene çat kapı geliyor arsız.
Ben yine de geliyorum. İşte öyle.
Arsız benim kızım.
Neyse hadi görüşürüz.
Yengesine dayanmıyor, ne yapak hadi.
Valla bana dayanamıyor ne yapayım.
Daha hadi biz de kalkalım.
Evet. Kalkalım. Hadi görüşürüz.
Kapatmayacağım.
Kendinize iyi bakın. Keep. Yani kendine iyi bak. Keep.
Kib.
Kim ama İngilizcesi.
Keep keep. Kendine iyi bak. Keep. Hadi keep yenge.
Ama bunlar kafayı yedirtirdi bize ha.
Vay gülsünler.
Tamam kendine iyi bak. Keep. Hani mesaj yazarsın ya keep. Ben keep diyorum. Kendine iyi bak.
Bye.
Hadi bye.
Aa güzel olmuş.
Kaloriferin güzel oldu değil mi anne burada? Işığı açsana bir arkanda.
He. Kalorifer de çok güzel oldu.
Evet. Arkadaşlar diğer kalorifer sıkıntı çıkardı ya.
Bak küçük güzel.
Evet. O çok güzel oldu oraya.
Şunlar da güzel oluyor. Biterse her şey güzel olur.
Aynen.
İşte bir değişiklik güzel oluyor. Ufak da olsa.
Aynen.
Değişiklik oldu mu güzel oluyor.
Ne dedi yengem, bir laf söyledi.
Ben seviyorum. Hı?
Ne dedi?
Ne için?
Ya verirsen bağ olur, bağ vermezsin. Ne dedi?
Ha, bakarsan bağ olur, bakmasan daha olur.
Evet.
Yok işte her şey öyledir.
Aynen.
Atasözü.
Evet. Da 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 da. Sneak peek arkadaşlar. Yerler böyle. Ondan sonra yarı yarıya böyle fayans. Araları da bu tam dolacak.
Üstü de var.
Ondan sonra da buradan burası da anne siyah.
Hmm.
Çünkü zaten musluk buraya gelecek böyle. Ee, ondan sonra buraya bir ayna. Buraya bir iki tane shelf koyacağım. Raf.
He, küçük bir şey güzel olur.
Tuvalet de buraya. Bunlar çok güzel oldu. Taşlar falan güzel uyum sağladı.
Güzel bir kokuyla bir küçük çiçeğini koy, güzel olur.
Aynen. Ne ben aldım onları. Sen görmedin. Şimdi göstereyim sana.
No, görmedim. Vallahi sen var ya sen.
Aldım bebeğim. Hepsini aldım. Dedim, dedim oda oda başlayacağım.
Sen gizli gizli neler yap.
Şimdi insan baktıkça heves ediyor. Diğer odalar için de bir şeyler bakıyor ama dedim öyle yapmayacağım.
Hmm. Ona güzel olur, güzel olur burası.
Bir oda bir oda. Ondan sonra şey, e, bu araları da hep dolacak. Burası da. Burayı beğendim. Güzel oldu. Buradan çıkalım.
Buraya da beyaz kradim, kradin mi diyorlardı. Beyaz bir şeyler böyle yapacak. Çünkü şurada eski ışık olan yer var. Ee, orası kötü görünüyor. Komple boyandıktan sonra böyle arkadaşlar size şeyi göstereyim. Şu kalorifer hayal kırıklığına uğrattı beni burası. Çünkü kaloriferi tam taktı, her şey oldu, test yaptık. Kalorifer su akıttı. Kaloriferin tam resim paylaşırım. Su damlatıyordu. Bir yerinde çatlak varmış. Ben de Ebru'ya hemen yazdım. Mail atacakmış aldığı firmaya. Artık yeri hazır zaten. O yüzden e, iyi oldu. Zaten bu duvar da boyanacaktı. Bir şeyler olacaktı. O geldikten sonra da takarız artık. Borular alttan geçmedi. Çünkü burası ana duvar. E, yıkılamadı. Burası da dedik bir şey değil, böyle kalsın.
O da almış bilene bak görüyor musun?
Neredesin? Sen ne kadar meraklısın ya. Her şeyi hemen merak ediyorum, bakıyorum. Benden beter.
Bilmem.
Serhat'tan betersin ha.
Görüyor musun?
Çiçeğime kadar aldım.
Oo, neler almış.
O rafın üstünde böyle bu dökümlü. Böyle.
Ha şöyle bırakın he he he.
Böyle bir bırakıyorsun, böyle dökümlü olacak rafın üstüne.
Aynen.
Ben mumu bile aldım, mum.
Kız anasına bir gün böyle bir şey almadı görüyor musun? Evine değişik şeyler almış.
Çünkü anası fırsat vermiyor ki. Gördüğüm şeyi sen hemen alıyorsun. <laughs>
Gerçekten güzel durur.
Aynen öyle. Baksana bir çiçek bile nasıl değiştiriyor ortamı. Bir koysana.
Neler aldı?
Dur, fokuslanmadı. Bekle. Bak nasıl güzel durdu. Yemin ederim ha, bir çiçekle.
Çok güzel oluyor tabii. İşte ufak bir dokunuş güzel oluyor.
Yeah. Bak şu rafların üstüne. Nasıl, beğendin mi?
Ondan sonra ben de nasıl beğendim bak böyle.
Sadece bir çiçek bile nasıl ortamı değiştiriyor. Bir baksana.
Yani işte güzel oluyor.
Ay. Bak değil mi? Nasıl bir ortamı hemen değiştirdi.
Çok güzel oldu. Hayırlı
Wow.
Güzel olur güzel.
Yeah.
Harika.
Güzeldir ya.
Güle güle kullansın güzel.
Yes. Mum kokla, bir güzel kokuyor mu? Neyimliymiş bu? Güzel koktu aslında.
Hmm.
Hı?
Güzel.
Annem sen pek beğenmedin sanki.
Nana güzel, hafif, güzel, ağır, ağır değil yani, güzel koku.
Yeah.
Güzel.
Handmade scented. Ne olduğu yazmıyor ama içinde.
Havlu bile almışlar. Daha adamların geleceği dün söylendi.
Ben gece aldım.
Sen ne ara geldin?
Hemen bugün <laughs> Bunlar tek kullanımlık havlu.
Nasıl tek kullanım?
Tek kullanımlık yani siliyorsun. Ondan sonra kirliye atıyorsun. Ama biz aile olduğumuz için biz bir tane kullanabiliriz.
Anladın mı? Ama misafir geldiğinde sonra bunların böyle farklı farklı model şekilleri var. Arkadaşlar yani yapmıyorum diye bilmiyorum anlamına gelmiyor bebişlerim.
Hayır, misafiriniz gelecek.
Hı?
Misafiriniz geliyor.
Vallahi geleceğiz dediler. Bakalım.
Hı, şunlar.
<laughs> O değil.
<laughs> Yapamadım, heyecan yaptım. Öyle işte anne.
Güzel, onlar da güzel.
Niye? Bunların farklı modelleri, bu sade olanları. Bunu fark etmeden ekstra sipariş vermişim. İşte neyse. Videoyu kapatalım.
Kapat.
Senin sen güleceğin var da gülmüyormuşsun gibi bir hissim var anne.
Yo.
He? Sanki öyle. Aa siz beni...
Sen mutlu durun, ben de mutluyum Ezgi.
Ha.
Güzel oluyor işte.
Bugün beni hiç görmediniz herhalde. Çünkü iş güç koşturmaca. Herhalde görmediniz. Neyse. Ee, yarın daha iyi bir günde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Serhat başladı şimdi. Burası da olsa şurası da olsa.
Neresi?
<laughs> Fayansları, siyah fayansları diyor.
Onlar eskide var mıydı?
Vardı. Serhat diyor beyaz yapalım diyor. Eğer orayı beyaz yaparsak dola mutfak dolabını da beyaza boyarım.
Nasıl beyaz
Yok ya, eski olmaz.
Çünkü gri bu eve gitmiyor ki anne.
We need to redo this one.
Eski onların kapaklarını gönderin, e, adamlar atölyede yapıyor, evde olmuyor onlar.
Hmm. Ha.
Tabii senin yapacağın bir şey değil o.
Niye herkes evde yapıyor anne kendi?
Tüm kapakları ne olmuyor. Bizimkiler götürüp e, şeyde yaptılar.
Sprey boyayla yaptılar.
Bilmiyorum dedi, makineye koyduk. Ne makinesi?
Ha.